Azize Hanım, bakıyorum kaptırmışsınız kitaplara, dünyayı gözünüzün gördüğü yok.
Musa Bey hoş geldiniz. Kusura bakmayın ya. Ben dalmışım. O kadar heyecanlıydı ki. Ya ne zamandır buradasınız?
Vallahi yirmi beş otuz saniye kadar oldu.
<laughs> Ben de sandım ki dakikalardır buradasınız.
Nasılsınız Azize Hanım?
İyiyim çok şükür. Siz nasılsınız? Çocuklar, torun?
Hepsi iyiler. Kasabadakiler de iyi, ben de iyiyim. Yolum buraya düşünce size de uğrayayım dedim, şunu bırakayım istedim.
Nedir bu?
Bu bir hediye.
Çok teşekkür ederim.
Cemilem bana bir defter aldı. Anılarımı yazayım, hiçbir şeyi unutmayayım diye. <laughs> Bundan sonra ömrümüz ne kadar olur? Allah'ın takdiri tabii. Ben ya yazsam ne olur, yazmasam ne olur diye düşünüyordum. Ama yazınca fark ettim ki, anladım ki Cemilem bunu benim için istememiş. Kendi için istemiş. Benim yaşadığım her şeyin zaman içinde yitip kaybolmasına gönlü razı olmamış. İşte onun bu hissiyatı bana iyi geldi. Nacizane size de iyi gelecektir. Şimdilerde evlatlarınızla, torununuzla görüşmüyor olabilirsiniz. Ama ileride yazdıklarınız ellerine geçince sizin ne yaşadığınızı bilirler.
Onlar ne yaşadığımı bilseler ne değişir ki Musa Bey? Şu an önemli, şu an. Ben hayattayken şu anda bu hasret bitmemişse ben gittikten sonra bitse ne olur?
Öyle söylemeyin Azize Hanım. Çok şey olur. Bu dünyada bizi iyilikle anan sevdiklerimizin olduğunu biliriz. Var olduğumuzu, onlar oldukça var olacağımızı hissederiz. Bu da iyi gelir insana. Yazın Azize Hanım. Yazın iyi gelecektir size.
Peki, teşekkür ederim. Söz yazacağım.
Tabii yazın ya. Yazın tabii. Mesela ben sizin hakkınızda şunu çok merak ederim. Siz koskoca bir fizik profesörüsünüz. E, haliniz vaktiniz de yerinde. Anladığım kadarıyla paranız da var. Peki neden buraya geldiniz? Neden buradasınız? Sizi buraya getiren sebebi ben mesela çok merak ediyorum. Yazsanız hemen okurum.
Çok uzun hikaye Musa Bey. Çok uzun. Ama okudukça yarısında uyuklarsanız hiç karışmam.
<laughs> Yok. Uyumam. Uyumam, okurum mutlaka. Hatta siz anlatırsanız dinlerim de.
Bir gün, bir gün anlatırım Musa Bey. Tamam. Ama beni şimdi çiçeklerim bekler Musa Bey. Onlara bakmam lazım. Ne dersiniz? Birlikte bakalım.
Tabii bakalım. Hadi onu da buraya koyalım. Verin şunu efendim.
Hadi bakalım.